Rechts abbiegen auf L hundertvierundsechzig.
Evet, merhaba arkadaşlar. Sizin için uzun bir ara değil ama benim için uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Diğer videoları daha yüklemedim. Çünkü yine böbrek taşı falan çıktı. Bayağı yordu beni.
Rechts abbiegen auf L hundertvierundsechzig.
Şimdi Almanya'dan açtım. Neden açtım? Bu gümrüğü ilk defa kullandım Almanya'ya gelirken. Dönüşte de aynı gümrüğü kullanıyorum.
Dem Straßenverlauf von L hundertvierundsechzig einen Kilometer folgen.
Size bunu göstermek istedim çünkü biliyorsunuz ki İsviçre'nin Almanya Schengen ülkesi olduğu için normal olarak gümrük yok. Ama Avrupa Birliği ülkesi olmadığı için İsviçre yine gümrük kontrolü yapılıyor. Ama şimdi geçeceğimiz gümrük şöyle bana biraz değişik geldi çünkü hiç kimse yok. Sadece bir, birkaç kamera var. Bunlar bizi çekiyor.
Nach sechshundert Metern, L hundertvierundsechzig verläuft leicht nach links und wird zum Zollhaus.
Gümrük bu. beş yüz metre sonra gümrükten geçeceğiz. Karşıda gözüktü zaten. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Kama-, ön kamera nasıl gözüküyor hiçbir fikrim yok. Ondan sonra Almanya'da ne yaptığımı anlatacağım size. Evet. Gümrük bu. Yine sağda gümrük binası var.
Dem Streckenverlauf vier Kilometer folgen.
İsviçre'ye geçtik. Ya, bilindik şekilde değil yani, yine de gümrük kapısı olmasa da gümrük olduğu belli oluyor da burada hemen hemen hiç belli olmuyor. Normal M O B S gibi kamera var bu. Hı? Şimdi gelelim Almanya'da ne yaptım. Ben Almanya'dan biliyorsunuz ki ara ara sipariş veriyor. Bunları almaya gidiyorum. Bu defa da bir akrabamız var bizim burada yine gümrüğe yakın. Onlara sipariş ettik. Oradan al, teslim almaya gittim. Ne sipariş ettim ben? Arabaya zincir sipariş ettim. Hem benim hem babamın kış zinciri. Çünkü biliyorsunuz ki ikimiz de Uber kullanıyoruz. Bir de taksi şirketi kuruyoruz şu an. Yani dağlık yerlere gittiniz mi ya dört çarpı dört ya da zincir takma mecburiyetiniz oluyor kışın. Bizim arabalarda S U V yani büyük jantlı, büyük lastik olduğu için İsviçre'de bu aşırı pahalı ya tekabül etti. Yani dediğim fiyatlar yani yüz elli yüz altmış frank civarlarında. Zaten ebatlardan dolayı seçenek çok az.
Bulması zor. Bulduklarında aşırı pahalı olunca biz de, yani ben Almanya'da baktım. Almanya'da elli euro, altmış euro, bunu da TÜV kontrollü, yani yine kalitesi iyi olan bir zincirden yarı fiyatına, üçte bir fiyatına bulmuş oldum. İkinci olarak yağ. Araba yağı sipariş ettik, yirmi litrelik bidon. Ne kadar? Bu da aşağı yukarı altmış yetmiş euro. İsviçre'de litresi yirmi otuz franktan satılıyor. Yani kendiniz hesaplayabilirsiniz. O da aşırı ucuza geliyor Almanya'dan aldık mı. Bir diğeri ise taksi lambası. Araçlara zaten bu hafta, önümüzdeki hafta taksimetreler bağlanacak. Taksi lambalarını İsviçre'den almadım. Neden almadım? İsviçre'de ufak taksi lambaları iki yüz yirmi iki yüz elli frank civarlarında. Almanya'da aynı taksi lambası seksen dokuz euro. Üçte bir fiyatına geliyor. Bunları da Almanya'dan getirdik. Türkiye'ye giderken ben arabanın ön camına, yani bunu devamlı da kullanabilirsiniz. Bir tane ilaç var, onu sürüyorum. Yani kırk elliden daha doğrusu yani en ideali altmış yetmiş kilometre hızdan sonra arabanın sileceğine hiç gerek kalmıyor. Gittiğiniz hızla birlikte o ilacın sayesinde suyu direktmen atıyor. Yani sileceksiz bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Aynı firmanın geri görüş kamerası için bir ilacı varmış, su kiri tutmaması için. Onu getirttirdim bir de. Çünkü biliyorsunuz ki yağmurlu havalarda, böyle karlı şey havalarda ne oluyor? İlk olarak orası batıyor. Geri görüş kamerasının fazla bir faydası kalmıyor. Çünkü seçilemiyor yani.
Nach vierhundert Metern rechts abbiegen auf Hüntwanger Straße, Schilder nach Eglisau.
Gösterdiği şey seçilemiyor. Bir de onu aldım. Onu deneyeceğim. Şöyle birazcık da manzara görmüş olmanız için. Yani manzara derken karlı hava.
Rechts abbiegen auf Hüntwanger Straße, Schilder nach Eglisau.
İleride bir tekrar açacağım zaten. Çünkü orası aslında gelirken hoşuma gitti. Orayı da göstermek istiyorum. Tabii şu an aynı şekilde gözükür mü bilmiyorum. Çünkü gelirken de tam güneş karşıdan vuruyor.
Dem Straßenverlauf von Hüntwanger Straße für anderthalb Kilometer folgen.
Sağda solda orman. Ortasından bir yol gidiyor. Karlar, şey ağaçların üstünde karlar var. Güzel bir görüntüsü vardı. Bir de orada açacağım kısa. Orada konuşurum. Bir şeyler anlatmaya çalışırım. Sadece görüntü olmaması için. Çünkü müzik, melodi koyduk mu hemen telif geliyor.
Buraya gelesiye kadar, oraya geçesiye kadar bir de şunu söyleyeyim. Beni takip etmeyi, paylaşmayı, görüşlerinizi, beğendiklerinizi, beğenmediklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyerek diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik kapatıyorum. Evet, dediğim yere geldik. Tabi güneş bu defa karşıdan vuruyor. Birazcık daha değişik bir görüntüsü var. Benim az önce hoşuma gitti bu görüntü. Sağda solda ağaçlar yolun üzerinden kapatıyor. Karlı şekilde. O zaman daha kalabalık da değildi ben giderken yol. Şu an saat on bir buçuk oldu. Almanya'ya alışverişe gidenler falan tabii daha yoğun. Çünkü haftaya ayın yirmi dördü olacak cumartesi. Yani Noel sabahı. Çoğu yer daha kısa açık olacağı için büyük ihtimalle çoğu kişi bu hafta gidiyor. Sen bu sene son alışverişini yapmaya Almanya. Almanya kısmen daha ucuza geliyor tabii İsviçre'de yaşayıp kazanana. Konum olarak neredeyiz? Konum olarak Bülach tarafındayız. Yani havalanın arka tarafında kalıyoruz. Ben havalanın ön tarafından Zürih'e daha yakın olan taraftayım. Buradan da zaten direkt otobana bağlanıyor yol. Bu işareti gördükten sonra zaten İsviçre'ye ilk defa gelecek olanlar için şey, vinyet gerekli. İsviçre'de vinyet sistemi de değişecek. Konu açılmışken onu anlatayım. Online vinyet sistemine geçilecek. Yani plakaya. İsviçre'de biliyorsunuz ki bir plaka iki araca geçiyor. Yani iki araca da vinyet almak zorunda kalmıyorsunuz. Plakayı öbür araca geçirdiğiniz zaman vinyet otomatikman öbür arabada da geçerli olmuş olacak. Öndeki arabada gördüğünüz kar attı az önce. İsviçre'de bunun cezası var. Yani polis bu şekilde görmüş olsa ceza yazma imkanı var. Arabalar temiz olması gerekiyor çünkü az önce kar attı. Kar dün yağdığı için daha kar niteliğinde ama bu ilerleyen zamanda bu şekilde kaldı mı bir gün sonra buz atı-, atacak, buz şeklinde atacak. Bu ne demek? Arkadan gelen arabaya çarptığı zaman camı çatlatabilir, arabaya zarar verebilir. O yüzden temiz olması gerekiyor.
Ha diyorsan ki karoserimi çizmeyek istemiyorum, şey yapmak istemiyorum. Bir A V M'ye git abi. Araba iki üç saat dursun zaten eriyor orada. Sen gidesi arabanın içinde ısınacak zaten içten yukarı falan ısıyı yedin mi hemen eriyip gidiyor. Yaşlı bir amcamız. Çıkıştan da çıktı. Biraz oyalamaya çalışıyorum ki bir de bu taraftan havalanını görün. Az sonra pistler gözükecek. Buradaki görüntü de güzel. Orman beyaz. Kışı seviyorum. Bu şekilde seviyorum. Ama soğuk. E yine burası iyi. Burası eksi iki. Bonndorf'ta Almanya'da gittiğim yerde eksi yediye falan yaklaştıydı. Orası daha soğuk. Daha yüksekte kalıyor herhalde. Burası daha soğuktu. Saat ilerledikçe tabi trafik de yoğunlaşıyor. Sağda son ağaçlar, son ormanlık gibi olan yerler. Ondan sonra zaten şimdi sağda ileride gördüğünüz ağaçlar son. Onun arkası havalimanı alanı oluyor. Yani pistlerin olduğu yer. İniş kalkış yerlerin olduğu pistler. iki üç çeşit pistleri var. Hava durumuna göre hangi pisti kullanacaklarını seçiyorlar. Şu an hava soğuk, buzlanma riski olduğu için herhalde bir tane pist var ısıtılan. Orayı kullanıyorlar. Bir de gümrükten geçtik. Geçtiğimizde biliyorsunuz gümrük memuru yoktu. Ama şöyle bir kural var. Eve varasıya kadar gümrük memuru sizi yolda, burada bile sol diye yazar, durdurup kontrol etme hakkına sahip. Ha, orada kontrol yok. İstediğim kadar alışveriş yapayım. <clears throat> Veya sınırlandırılmış malzemelerden yağ, et olsun. Fazla fazla alayım, oradan geçeyim. Çünkü oraya da durabiliyor. Mesela iki üç kilometre ötesine de durabiliyor. Orada da kontrol edebiliyor. Yani ona güvenmeyin. Şimdi bu ara yer askeriyeye ait ama yürüyüş olarak, yürüyüş alanı olarak falan kullanılıyor. Sağ tarafta da zaten havaalanı gözüktü. Yani terminallerin oraya kadar geldik. Kamerada gözüktü mü bilmiyorum.
Ama oraları geçtik çünkü şu an zaten Kloten Havalanı'na geldik. Kloten Havalanı'nın olduğu yer. Az sonra da zaten havaalanı çıkışı diye yazacak. Kloten Süd olarak yazıyor. Oradaki çıkışta havaalanına çıkıyor. Büyük tabelada da zaten gözüküyor uçak amblemi. Diyerek bu videoyu da burada sonlandırayım. Yine tekrar arada söylediğim gibi takip etmeyi, önermeyi, önerilerinizi bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyerek.